Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ha, Mim. Bu kitap çok güçlü, çok bilge olan Allah tarafından indirilmiştir. Biz gökleri, yeri ve ikisi arasında bulunanları gerçekle ve belli bir süre için yarattık. Oysa inkar edenler uyarıldıkları şeylerden yüz çevirmektedirler. De ki, Allah dışında taptıklarınıza bir bakın. Yeryüzünden neler yarattıklarını bana gösterin. Yoksa onların göklerin yaratılışında bir ortaklığı mı var? Eğer söyledikleriniz doğruysa, bana bundan önceye ait bir kitap veya bir bilgi kalıntısı varsa onu getirin. Allah dışında kıyamet gününe kadar kendisine cevap vermeyecek şeylere tapandan daha sapkın kim olabilir? Üstelik bunlar onların tapmalarından da habersizdirler. İnsanlar kıyamet günü bir araya toplanınca o tapındıkları şeyler kendilerine düşman olacaklar ve tapınmalarını inkar edecekler. Ayetlerimiz kendilerine apaçık okunduğunda inkar edenler kendilerine gelen gerçek için bu apaçık bir büyüdür dediler. Yoksa onlar onu o uydurdu mu diyorlar. De ki, eğer onu ben uydurmuşsam o takdirde siz beni Allah'a karşı hiçbir şekilde koruyamazsınız. O sizin Kur'an hakkındaki yaptığınız taşkınlığı en iyi bilendir. O benimle sizin aranızda tanık olarak yeter. O gerçekten çok bağışlayan, çok acıyandır. De ki, ben elçilerin ilki değilim. Bana ve size ne yapılacağını da bilmem. Ben sadece bana vahyedilene uyarım ve ben apaçık bir uyarıcıdan başka bir şey değilim. De ki, hiç düşündünüz mü? Eğer bu Kur'an Allah katındansa ve siz de İsrailoğullarından bir tanık onun benzerine tanıklık edip inandığı halde yine de büyüklük taslayarak inkar ediyorsanız, bu takdirde zalim bir topluluk olmaz mısınız? Gerçekten Allah zalimler topluluğunu doğru yola iletmez. İnkar edenler, inananlarla ilgili olarak, eğer o Kur'an iyi bir şey olsaydı, onlar ona inanmada bizi geçemezlerdi demektedirler. Ama onlar bununla doğru yola girmeyince de bu eski bir yalandır diyeceklerdir. Ondan önce de bir yol gösterme ve bir rahmet olarak Musa'nın kitabı vardı. Bu ise onu onaylayan, zulmedenleri uyarmak ve iyilik yapanları müjdelemek için Arap diliyle indirilen bir kitaptır.
Rabbimiz Allah'tır diyenlere ve sonra da dosdoğru olanlara gelince, onlar için bir korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir. İşte onlar cennetlik olanlardır. Onlar yaptıklarının karşılığı olarak orada sürekli kalacaklardır. Biz insana ana babasına iyilik etmesini tavsiye ettik. Annesi onu zorlukla taşıdı ve zorlukla doğurdu. Onun ana karnında taşınmasıyla sütten kesilmesi 30 aydır. Sonunda insan olgunluk çağına erişip 40 yaşına ulaşınca dedi ki, Ey Rabbim! Bana ve ana babama verdiğin nimetine şükretmem, hoşnut olacağın yararlı işler yapmam konusunda gönlüme ilham ver. Soyumdan da güzellikleri devam ettir. Ben sana dönmüş bulunuyorum. Çünkü ben sana teslim olanlardanım. İşte yaptıklarının en iyisini kabul edeceğimiz ve kötülüklerinden geçeceğimiz bu kimseler cennetlikler arasındadır. Bu onlara verilen gerçek sözdür. Ana ve babasına, öf size! Siz beni benden önce nice kuşaklar gelip geçmişken, yeniden diriltilip topraktan çıkarılmakla mı tehdit ediyorsunuz diyen kimseye gelince, ana babası Allah'a sığınarak ona, yazıklar olsun sana, imana gel, çünkü Allah'ın verdiği söz gerçektir demiş. O da bu söyledikleriniz öncekilerin masallarından başka bir şey değildir diyerek karşılık vermişti. İşte bunlar, kendilerinden önce geçen cin ve insan toplulukları arasında haklarında azap sözü gerçek olmuş kimselerdir. Gerçekten bunlar ziyana uğrayanlardır. Herkesin yaptıklarına göre dereceleri olacaktır. Kuşkusuz Allah onlara yaptıklarının karşılığını tam olarak verecek, onlar haksızlığa uğratılmayacaklardır. İnkar edenlere ateşle yüzleşecekleri gün, siz dünya hayatınızda bütün güzel şeyleri harcayıp tükettiniz, onların zevkini çıkardınız. Ancak bugün yeryüzünde haksız yere büyüklük taslamanızdan ve yoldan çıkmanızdan dolayı alçaltıcı bir azapla cezalandırılacaksınız denilecektir. Ad kavminin kardeşi Hud'u hatırla. Hani o kendisinden önce de sonra da uyarıcıların gelip geçmiş olduğu Ahkaf'ta yaşayan kavmini Allah'tan başkasına ibadet etmeyin. Çünkü ben sizin büyük bir günün azabına uğramanızdan korkuyorum diyerek uyarmıştı. Onlar da sen bizi ilahlarımızdan ayırmak için mi geldin? Eğer söylediklerin doğruysa bizi tehdit ettiğin şeyi başımıza getir diyerek karşılık vermişlerdi. Hud da bu konudaki bilgi ancak Allah katındadır. Ben size benimle gönderileni bildiriyorum. Ama ben sizi bilgisiz bir toplum olarak görüyorum demişti.
Onlar sonunda o azabı vadilerine doğru yayılan yoğun bir bulut olarak gördüklerinde, bu bize yağmur getirecek olan yüklü bir buluttur dediler. Hud, hayır, o sizin acele gelmesini istediğiniz şeydir. O içinde can yakıcı bir azap bulunan rüzgardır. O Rabbinin buyruğuyla her şeyi yok edecektir demişti. Sonra öyle bir fırtına koptu ki, geriye yerle bir olmuş evlerinden başka bir şey kalmadı. İşte biz suç işleyen toplumu böyle cezalandırırız. Hiç kuşkusuz biz size vermediğimiz gücü ve serveti onlara vermiştik. Kendilerine kulaklar, gözler ve kalpler bahşetmiştik. Ancak kulakları, gözleri ve kalpleri kendilerine bir yarar sağlamamıştı. Çünkü onlar Allah'ın ayetlerini bilerek inkar ediyorlardı. Bu yüzden alay konusu yaptıkları şeyler onları çepeçevre kuşatıvermişti. Hiç kuşkusuz biz çevrenizde bulunan bazı kentleri de yok etmiştik. Ancak belki doğru yola dönerler diye de ayetleri çeşitli şekillerde açıklamıştık. Allah'ın dışında kendilerine yakınlık sağlamak için edindikleri tanrıları onlara yardım etmeli değil miydi? Ama hayır, tanrıları onlardan kaybolup gitmişlerdi. İşte yalanlarının ve uydurdukları şeylerin durumu budur. Hani cinlerden bir grubu Kur'an'ı dinlemeleri için sana yöneltmiştik. Onlar onun okunuşunu duyar duymaz birbirlerine susalım demişler. Kur'an'ın okunması bitince de uyarıcılar olarak halklarına dönmüşlerdi. Ey kavmimiz dediler, biz Musa'dan sonra indirilen ve kendinden öncekileri onaylayan, gerçeğe ve doğru yola ulaştıran bir kitap dinlemiş bulunuyoruz. Ey kavmimiz! Allah'ın davetçisine uyun ve ona iman edin ki, Allah da sizin günahlarınızı bağışlasın ve sizi can yakıcı bir azaptan kurtarsın. Kim Allah'ın davetçisine uymazsa, bilsin ki yeryüzünde Allah'ı güçsüz bırakacak değildir. Onun Allah'tan başka dostları da yoktur. İşte onlar apaçık bir sapıklık içindedirler. Onlar gökleri ve yeri yaradan ve onları yaratmakla yorulmayan Allah'ın ölüleri diriltmeye de gücünün yeteceğini görmüyorlar mı? Evet, gerçekten O her şeye gücü yetendir. İnkar edenlere ateşle yüz yüze gelecekleri gün, bu gerçek değil miymiş diye sorulduğunda onlar da evet, Rabbimize andolsun ki gerçekmiş diyerek cevap vereceklerdir. Allah da onlara, öyleyse inkar etmenizden dolayı tadın azabı diyecektir.
O halde peygamberlerden azim sahibi olanların sabrettiği gibi sen de sabret. Onlar hakkında acele etme. Çünkü onlar tehdit edildikleri azabı görecekleri gün, dünyada yalnızca gündüzün bir saati kadar kaldıklarını sanırlar. Bu bir duyurudur. Hiç yoldan çıkmış topluluktan başkası helak edilir mi?